Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ara verdiğim için özür dilerim ama sınavlarım falan vardı. Peki bugün ne konuşuyoruz? Bugün vocabulary konuşuyoruz. Nasıl çalışacağız? Nasıl, neleri kullanabiliriz çalışırken bunlara bakacağız. Sizden de birkaç soru aldım. Onları da cevaplayacağım. Hadi başlayalım. Önce bu soruyla başlamak istedim. Bir sürü kelime var. Hangilerinin önemli olduğunu nasıl ayırt edeceğiz sorusu. Öncelikle zaten şu an çoktan dönemin yarısına falan geldik. Bir kelime kitabınız vardır diye düşünüyorum. Buradaki kelimeleri çalışabilirsiniz arkadaşlar ama bakın ben şunu yapıyordum, siz de yapın kesinlikle. Deneme çözerken bilmediğim bir kelime karşıma çıkınca onu yuvarlak içine alıyordum. Deneme bittikten sonra o kelimeye bakıyordum. Bir de YDT'de sürekli sürekli karşınıza aynı kelimeler çıkacağı için bunları zaten ezberleyeceksiniz. Ama özellikle çıkmışlara bakmak isterseniz benim Quizlet'im var. Çıkmış kelimeler Quizlet'i. 2025'e hala güncellemedim ama güncelleyeceğim, korkmayın. Zaten önemli olan kelimeler sürekli karşınıza çıkıyor. Öğrenmek zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. İkinci olarak bu soruyu cevaplamak istiyorum. Phrasal verb'leri nasıl çalışacağız? Arkadaşlar, phrasal verb'ler çok gıcık bir konu, farkındayım. Ama ben şunu fark etmiştim. Daha doğrusu hocam fark ettirmişti. ÖSYM'nin belli bir phrasal verb havuzu gibi bir şey var ve oradaki phrasal verb'leri soruyor. Ben de kendime yine çıkmış phrasal verb şeyi hazırlamıştım. Quizlet'i, onu da ekleyeceğim, aşağıya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Yine dediğim gibi güncellemedim ama güncelleyeceğim, söz. Çıkmış phrasal'ları çalışırsanız sorun kalmaz. Çünkü böyle hani hiç olmayan, hiç çıkmamış bir phrasal verb'ı getirip karşınıza koymuyorlar. Hani bunu sınava son aylarda bu listeye bakarak çalışsanız yeterli diye düşünüyorum. Çünkü ben tam olarak böyle yapmıştım <laughs> yani. Üçüncü bu soruyu cevaplamak istiyorum. Bu soruyu gördüğümde dayanamadım ve koşarak hemen cevap verdim zaten. Sakın öyle şeyler yapmayın. <laughs> Ya YDS çözün diyorum ben bu arada size ama bunu ben skill soruları için diyorum. YDS'nin kelimeleri çok zor arkadaşlar. Yani YDT'nin çok çok üstünde. Geçtiğimiz aylarda arkadaşlarım YDS'ye girdi. Kelimelerine baktım. Bilmediğim kelimeler vardı ki ben yani kaç yıldır akademideyim. Hani makaleler okuyorum. Karşıma çıkmamış o kelimeler YDS'de gördüm falan. Hani öyle gereksiz bir şey yapmayın. YDT kelimelerini çalışın. Ama YDS'yi de skills için kullanabilirsiniz kesinlikle. Hani YDS çözerken de bilmediğiniz kelime varsa çok takılmayın bunlara. Çünkü dediğim gibi YDS'nin kelimeleri gerçekten YDS'ye göre çok çok daha zor. Şimdi asıl konuya gelmek istiyorum ben. Kelimeleri nasıl çalışacağız? Ben unutuyorum. İşte benim aklımda kalmıyor dediğinizi biliyorum. Şimdi ben de YKS senemde kelimeleri ezberlemişim. Bunu fark ettim. Sınav anında işe yaradı mı? Yaradı ama sonra akademiye geçtiğimde bunların hepsini unuttuğumu fark ettim. Hazırlık okudum ben arkadaşlar. Oraya geçtiğimde baktım ki ben bu kelimeleri görmüştüm ama hatırlamıyorum. Kullanamıyorum ben bu kelimeleri demiştim. Çünkü kelime ezberlemek ve kelimeyi öğrenmek gerçekten çok çok farklı şeyler.
Bunu zaten öğretmenlik okursanız göreceksiniz. Bildiğimiz kelimeler, yani hani görünce tanıdığımız kelimeler ve kullanabildiğimiz kelimeler çok çok farklı oluyor. Yani sayısı da değişiyor gerçekten. O yüzden bu kelimeleri daha nasıl kalıcı yapabiliriz derseniz şimdi bir onlara bakalım. Birinci adım, bir kelimeyi gördüğünüzde kontekstinden bir çıkarmaya çalışın, tamam mı? Karşınıza bir soru çıktı. Gördünüz, ne olabilir diye bir düşünün. Bir ne anlamını anlamaya çalışın. Şimdi deftere ya da Quizlet gibi bir şeye geçiriyorsanız, burada reklam değil. Şimdi kelimeyi deftere yazdınız, anlamını yazacaksınız değil mi? Açıklama yazarken İngilizce yazmaya çalışın ama anlamıyorsanız Türkçe de yazabilirsiniz. Ama burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? Arkadaşlar, bazı kelimelerin birden fazla anlamı var. Siz o kontekste gördüğünüz anlamını yazın. Ya da kontekste görmediniz, sadece kelimeyi gördünüz ya, bu kelimenin anlamı bu, ezberleyip geçeyim, yapmayın. Bu değil. Bu yüzden unutuyorsunuz. Sadece ezberlediğiniz için unutuyorsunuz. Ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Bu kelimeleri kullanmanız ve kontekste görmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Kafamızdan mı yapacağız? Hayır. Kullanabileceğiniz birkaç uygulama önereceğim şimdi. Tekrar diyorum, reklam değil. İlk önerim Tureng kelime defteri. Şimdi bir tane kelime seçip yazmaya başlıyorum. Burada gördüğünüz gibi o kelimeyle kullanılan kalıplar varsa onları da gösteriyor. Kelimeyi araştırdığımda burada bir sürü anlamı çıkıyor. Burada örnek cümlelere bastığınızda hem örnek cümleleri görebiliyorsunuz hem de anlamlarına bakabiliyorsunuz. Türkçe çevirebiliyorsunuz.
Launch.
Bunun dışında kelimenin aksanlı şekilde okunuşuna bakabiliyorsunuz.
Launch. Launch.
Şuradaki YouGlish kısmına bastığınızda size YouGlish'in sitesine yönlendiriyor. Bunu ayrıca Google'dan da girebilirsiniz. Bu uygulama size YouTube'dan o kelimenin geçtiği cümleleri gösteriyor. Sadece bir cümle değil, bir sürü cümleyi inceleyebiliyorsunuz.
Powered. It's thought to have a low maximum launch weight.
Part. Hacking into the nuclear missile launch override a little harder.
Gelin burada başka bir kelime daha deneyelim.
Avoid.
Yani bu da kelimeyi kontekstini görmeni sağlayan araçlardan biri. Gelelim uygulamanın can alıcı özelliğine. Burada bir sürü anlamdan istediğiniz anlamları seçebiliyorsunuz. Sonrasında da yukarıdaki kaydet tuşundan oluşturduğunuz listelere kaydedip kelime listeleri oluşturabiliyorsunuz. Önereceğim ikinci site ise Phraseit sitesi. Buradan bir kelime seçip arattığımda karşıma bilimsel makalelerden ya da bilimsel sitelerden cümleler çıkıyor. Buradaki linkleri tıklayarak da bu makalelere ya da yazılara ulaşabiliyorsunuz. Yine buradaki kullanım, açıklama ya da sinonimler gibi şeylere tıkladığınızda sizi sayfanın en aşağısına yönlendiriyor. Burada kullanımlarını, sinonimlerini görebiliyorsunuz. Hatta resimler bile karşınıza çıkıyor. Burada da yine YouGlish'ten bir kısım var. Önereceğim son uygulama ise bu adını okuyamadığım site. <laughs> Buradan mesela hızlıca improve kelimesini seçtim. Burada sinonimlerini yani eş anlamlarını ve aşağıda da yine zıt anlamlarını görebiliyorsunuz. Yine en aşağıda kullanım ve örnek cümleleri inceleyebilirsiniz. Yani bu uygulamaları kullanarak hem pronunciation'ı öğrenebilirsiniz. Çünkü ilerideki İngilizcenize katkı sağlayacak. Sonuçta sadece sınav olarak da düşünmeyin. Hem kelimelerin anlamını sadece ezberleyip değil, context içinde görürseniz çok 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 daha işe yarayacak. Buna inanın. Ve kelimeyi öğrenirken zıt anlam veya eş anlamlarını öğrenirseniz de yine beyninizde bu context kurmanızı sağlayacak. Kelimeyi hatırlamanızı sağlayacak. Çok çok daha etkili olacak, inanın bana. Peki bu uygulamalar dışında başka ne yapabiliriz? Diyelim ki elimizde bir liste var. Kitabınız var hepinizin, farkındayım ama diyelim ki bir denemeden kelimeler çıkardınız. Hani bir kitap yok şu an elinizde, bir kelime listesi var diyelim. Birazcık yapay zekayı ders çalışırken kullanalım arkadaşlar. Sadece böyle saçma sapan akımlar için kullanmayalım yani. Nasıl kullanacağız? Diyelim ki elinizde bir kelime listesi var. Yapay zekaya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim böyle böyle bir kelime listem var. Ben bu kelimeleri öğrenmek istiyorum. Bana bu kelimelerle aktiviteler hazırlayabilir misin diyebilirsiniz. Örneğin bir metin oluşturabilir, boşluk doldurma oluşturabilir. Ben bu kelimeleri nasıl etkili öğrenebilirim? Bana aktiviteler ver falan diyebilirsiniz. Bu da çok güzel bir yöntem olabilir. Hatta şey bile yapabilirsiniz. Ya ben bu kelimeleri istiyorum. Bu kelimelerle bir conversation yürütür müsün diyerek hatta kelime kullanımına bakabilirsiniz. Örnek cümleler yazın. Bunlar doğru mu, doğru kullandım mı diye sorabilirsiniz. Toparlayacak olursak öncelikle zaten hepinizde bir kelime kitabı vardır diye düşünüyorum. Bu kelime kitapları sonuna kadar kullanın. Hangi kelimeleri ezberleyeceksiniz bunları zaten görün. Ama bunlar dışında yapabileceğiniz şeyler neler? Bir, ne dedik? Denemelerde karşımıza sık sık çıkan anlamını bilmediğimiz kelimeleri kendimiz yuvarlak içine alıp kendimiz bakmak. Çıkmışları çözerken buradan yine bilmediğiniz kelimeleri çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi benim çıkmış Quizlet'im var ama hani her kelime olmayabilir orada tabii ki ben kendi bilmediklerimi eklemiştim. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Üçüncüsü ise bu gösterdiğim uygulamalardan kelimeyi ezber değil context içinde görüp kullanarak kelimeyi daha içselleştirmeye çalışın. Sadece anlamını ezberleyip geçmekle bazen gerçekten olmuyor. Dediğim gibi birden fazla anlam oluyor. O yüzden hani hangi kontekste kullanılıyor görmek gerekiyor. Ya da mesela işte iptal etmek anlamında 1000 tane kelime var. Birini öğrenirken diğerlerine eş anlamlı olarak yazabilirsiniz. Ya da zıt anlamlarını yazabilirsiniz bir kelime öğrenirken. Asıl demek istediğim şuydu. Bir kelimenin tamam bir anlamını öğrendiniz ama o context içinde kullanılıyor. Mesela bazı fiiller İnsanlar için kullanılıyor, bazıları nesneler için kullanılıyor. Bunu bilemeyebilirsiniz. Şu an aklıma hiç örnek gelmedi ama bunu kontekste kullanılmış bir cümlede görmek sizin çok çok işinize yarayacak. O yüzden gösterdiğim uygulamaları kesinlikle kullanın. Tamam mı? Yani son olarak şunu da demek istiyorum ki eğer yazarak kelimeyi daha iyi özümsüyorsanız kelimeleri kesinlikle yazabilirsiniz ama ilkokulda yaptığımız işte 10 kere yaz çok anlamlı mı? Hayır. Ama yapabilirsiniz tabii ki, yani yapmayın diye bir şey de demiyorum ama bunlar yerine bu uygulamaları kullanmak ve öyle not almak çok çok daha etkili olacaktır. Çıkmış çözerken de bu kelimeleri ekleyin sürekli. Benim diyeceklerim bu kadardı. Aklınıza başka soru geliyorsa yorumlarda yazın, buluşalım. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.